Şanlıurfa'dan ilginç bir haber getireceğiz ekranlarınıza. sekiz kişilik ailenin kullandıkları eşyalar aniden alev alıyor. Evlerine giremeyen aile konunun araştırılıp çözülmesi için yetkililerden yardım bekliyor.
Bu şekil yanıyor. Kendi kendine.
Temas ettikleri eşyalar bilinmeyen nedenle alev alıyor.
Bir baktık içinde duman var. Kalktık açtık, içindeki duman elbiseler yanmış. Ha budur. Zaten şey oluyor, bellidir. Daha dolabın oradan yandığı var. İçlerini dışarı attık.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yaşayan sekiz kişilik ailenin evlerindeki eşyalar aniden tutuştu. Bunun üzerine aile evi boşalttı.
Perşembe günü öğlenden sonra e, ateş çıktı. Hafif bir ateş. Söndürdük onu. Söndürdükten sonra beş dakika sonra bu sefer dolapta yangın çıktı. Onu da söndürdükten sonra burada eşyaları dışarı çıkardık. Aşağıda, dışarıdaki eşyalar da yanmaya başladı. Ondan sonra tuttuk bütün eşyaları dışarı çıktık. Dışarı çıkardığımız halde yine yanıyor. Her gün bir iki üç sefer yangın çıkıyor. İçeri giremiyoruz. Dışarıda kalmak zorundayız.
Aile daha sonra komşularının evine yerleşti. Ancak burada da kullandıkları yastık ve yorganlar tutuşmaya başladı.
Komşunun evine gidiyoruz. Orada da gece saat on iki buçukta orada da yastık yandı.
Evlerine giremeyen o aile yetkililerden konunun araştırılmasını istiyor.
İlginç diyorsunuz da nasıl yani?
İlginç de yani an, ben anlayabileceğim bir konu değil. Yani durup dururken eşyalar niye alev alıyor? <laughs> Yani metafizikle ilgili bir şey mi yoksa çok ısınıyor <laughs> yani bir anlam veremedim. Yani komşunun evine gidiyoruz, orada da yastığımız yanıyor diyor.
Tövbe estağfurullah.
Benim açıklayabileceğim bir şey değil Cansu, hani yorum yapmak da istemiyorum ama değişik yani.
Ben de yapamadım.
Hani bir uzmanların bir incelemesi lazım. Yani kullandıkları materyallerde yanıcı bir şey mi var? Hani bilmiyorum hani.
<laughs> Tamam, ben zorlamayacağım sizi.
<laughs> Yok zorlama, ben şimdi
Ben de aynı durumdayım, ben de anlamadım. Peki.
hani alev alev yanıyor adamın elinde hortum. <laughs> Yazık.
Tamam.
Öyle mi?
Tamam Faruk abi, hadi bitirelim biz bugün.
Bitirelim bence de.
<laughs>
Geçmiş olsun yani, çok da üzüntü verici bir şey yani.
Evet, geçmiş olsun. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Yarın sabah saatler dokuzu gösterdiğinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.